Ne geldi sana?
Ve kay kay.
Kaykayın mı gelmiş? Mutlu oldun mu? Çok mu mutlu oldun? Kim aldı sana?
Baba.
Baba aldı. Şimdi biz bunu açalım mı? Açalım mı?
Dur.
Dur bekle, o zaman ben makas getireyim. Beraber açalım, tamam mı? Olur mu?
Olur olur.
Hadi gel makas bulalım.
Makas.
Evet. İşte makas getirdik. Hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet evet.
<laughs> Hazırsan açıyorum.
Olamaz.
Bakalım. Nasıl kuracağız bunu? Dur bakalım, dur dur dur.
Wow.
Aç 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 aç.
Kıvır.
Aa, bunu nasıl kuracağız biz?
Wow. Burası?
Keşke baban olsaydı. Değil mi? Baban hemen kurardı değil mi?
Evet.
Biz nasıl kuracağız? Yapabilir miyiz sence?
Evet.
Güzel mi? Büyük mü?
Büyük.
Bayağı da büyükmüş yani.
Evet.
Dur bakalım. Şimdi o zaman odaya götürelim bu parçaları. Orada kurmaya başlayalım, tamam mı? Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet, evet.
Evet, işte kurduk. Nasıl Semih, güzel mi? Evet, Semih 2,5 yaşında. Ona göre de güzel yani, öyle küçük değil. Acaba dedim hani geç mi aldık? Küçük mü gelir ama yok yani, gayet güzel.
Evet. Evet.
Evet, kay bakayım, kay. Güzel mi? Hadi bir de salıncağına bin. Şöyle göstereyim. Bu da merdivenleri. Bu da basket potası. Dur anneciğim. Dur bekle ben.
Böyle.
Evet, salıncakta da böyle. Güzel mi?
Güzel.
Eğlenceli mi?
Evet.
Sallarken kalk ayağı, bir de şuradan tutun. Bak bu da barfix. Buradan tutunabilirsin. Oradan da barfix çekiyorsun. Salıncağı çıkardığımız zamanlarda barfix çekersin. Tamam mı?
Tamam.
Beğendin mi?
Yaptım.
Hadi bir de gel buraya basket at. Topun nerede?
Yok.
Bak topun burada.
Bak gel bak burada basket var gel. Hop. Mükemmel basketçi. Bak bak bak. Dur inat ettim atacağım. Oğlum atamadım. Gel sen at. Yazıklar olsun bana. Şu küçük de atayım ben.
Anne.
Bir zahmet. Tut tut tut. Barfix çubuklarından tut. Buradan tut. Ellerini koy buraya. Ellerini buraya koy. At buraya ellerini. Tut burayı. Tut. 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 Kalk ayağa. Tut.
Ne?
İşte böyle. Haydi güle güle de o zaman kapatalım. Görüşürüz. Senin adın ne?
Anne.
Adın ne adın?
Cemre.
Semih.
Cemre.
Sen kaç yaşındasın?
Şimdi.
Kaç yaşındasın?
Değil.
Kaç yaşındasın?
Bir değil. Bir.
Bir değil. Evet. İki mi?
İki.
He, iki.
Bir değil.
Bir değil. Evet.
Bir.
<laughs> Salak. Hadi kapatıyorum. Güle güle. Öpücük at bir de.
Lila.
Öpücük at. Aferin sana. Hadi bay bay.